Başurlu Kürtler Irak genel seçimlerine ittifak kuramadan giriyorlar, parti olarak giriyorlar ve kaybedecekler. Yani en azından etkilerini sınırlayacaklar Irak parlamentosunda. E diğer taraftan P K K Kongresi sonrasında Irak ve İran'da meseleyi tartışıyor. Bu konuyla ilgili bir haber dosyamız var. Ona bakalım. Hemen ardından gazeteci arkadaşımız Mervan Özdemir ile bu konuyu konuşacağız.
Irak genel seçimlerinin on bir Kasım'da yapılması kararı alındı. Bu seçime Kürdistan bölgesi partileri bir kez daha herhangi bir ittifak oluşturmadan katılıyor. Irak Yüksek Seçim Komisyonu'nun ittifak ve seçime katılım için partilere tanıdığı süre tamamlandı. Bu nedenle Kürdistani partilerin yeni bir gelişme yaşanmadığı sürece bir ittifak içinde seçimlere katılmasının olanağı kalmamış görünüyor. Kürdistan bölgesi partilerinin Irak seçimlerine ittifak listesiyle katılımı için son iki aydır epey çaba harcandı. Y N K Genel Başkanı Bafel Talabani'nin girişimiyle K D P başta olmak üzere tüm Kürdistani partilere ittifak çağrısı yapıldı. Ancak bu çağrı karşılık bulmadı. Bunun yanı sıra Yeni Nesil Hareketi, Komele, Tutum Cephesi, Halk Cephesi ve İslami Birlik gibi birçok parti de bir araya gelerek seçimlere ittifakla katılım için görüşmeler yaptı. Ancak bu girişimlerden de bir sonuç alınmadı. Başur Kürdistan'ın dört valiliğinin yanı sıra ihtilaflı kentler arasında yer alan Kerkük'te de kente özgü ittifaklar kurulması için yürütülen girişimlerden de bir sonuç alınmadı. Neticede Kürdistani partilerin her biri Irak Yüksek Seçim Komisyonu'na tek başına seçimlere katılacaklarına dair başvuruda bulundular. Bu tablo Kürdistani partilerin Irak parlamentosunda güç kaybetmesine neden olacak. Bir güç kaybının yaşanması bölge halkının hak ve talepleriyle kazanımlarının korunması açısından ciddi endişelere de neden olmuş durumda. Kürdistan Bölgesel Parlamentosu için geçtiğimiz yıl yapılan seçimlerden sonra yeni bir Kürdistan Bölge Hükümeti'nin kurulmaması da endişeleri artırıyor. Kürdistan bölgesinin Irak merkezi hükümetiyle bütçeden alınan pay başta olmak üzere ciddi sorunları var. Halk aylardır maaş alamaz durumda. iki bin beş yılında kabul edilen anayasanın yüz kırkıncı maddesi gereği yapılan referandum yapılamadığı için Kerkük, Hanekin, Mendelin gibi ihtilaflı bölgelerin hiçbirinin durumunun ne olacağı, Kürdistan bölgesine bağlanıp bağlanmayacağı bilinmiyor. Bir diğer sorun ise Kürdistan'daki yeraltı ve yerüstü zenginlik kaynaklarının kullanımı ile sınırların ve havalimanlarının kontrolü ile buralardan elde edilen gelirlerin nasıl sağlanacağına dönük. Iraklı Şii ve Sünni partiler on bir Kasım'da yapılacak seçimden güçlü çıkar ve ittifaksızlık Kürtlere güç kaybettirirse bu birçok kazanımın yok olmasını da beraberinde getirebilir. Oysa Kürtler ittifakla girdikleri seçimlerin tamamından güçlenerek çıktıkları için şimdiye kadar haklarını koruyabildiler. İttifaksız girilen her seçimde ise oyların birçoğu heba oldu ve Kürtler merkezi parlamentoda güç kaybettiler.
Başka Kürdistan'da seçimin ortaya çıkarması muhtemel yeni sorunlar bir endişe kaynağı iken P K K'nin beş yedi Mayıs tarihleri arasında yaptığı kongre sonrasında aldığı kararlar da tartışılıyor. Iraklı ve Kürdistanlı siyasi gözlemciler sürecin sağlıklı bir biçimde ilerlemesi için Irak hükümetinin sorumluluk üstlenmesi ve Türk devletine ait askeri güçlerin Irak'tan çıkarılması için çabalarını arttırması gerektiğine dikkat çekiyor. Siyasi yorumcu Mecid Nur Ali, Türk askerlerinin bölgeden çıkarılmasının sorumluluğunun Irak hükümetiyle parlamentosunda olduğuna dikkat çekti.
حتى الحزب العمال الكردستاني.
Erdoğan iktidarının iyi niyetli olmadığını ifade eden bir diğer siyasi gözlemci Abdullah Kinani ise Türk askerlerinin bölgeden çıkarılması için Irak parlamentosunun ulusal bir tutum alması gerektiğinin altını çizdi.
على تركيا أن تلتزم ببعض المبادئ والنقاط.
Irak'la Başrı Kürdistan'da tartışmalar bu minvaldeyken Irak Ulusal Güvenlik Danışmanlığı Basın Ofisi, İran ve Irak devletlerinin P K K'nin kongre kararlarını görüşmek için bir araya geldiğini açıkladı. Açıklamaya göre Irak Ulusal Güvenlik Danışmanı Kasım Ereci ile İran Ulusal Güvenlik Konseyi Genel Sekreteri Ali Ekber Ahmedyan geçtiğimiz salı gecesi Moskova'da on üçüncü Uluslararası Üst Düzey Güvenlik Yetkilileri toplantısının ardından buluştular. Irak Ulusal Güvenlik Danışmanlığı Basın Ofisi, Kasım Ereci ile Ali Ekber Ahmedyan'ın bölgedeki güvenlik değerlendirmelerinin yanı sıra P K K'nin kendini feshetme kararı ile bunun iki ülke üzerindeki etkileri üzerine de tartıştı. Ancak açıklamada ayrıntıya yer verilmedi.
Konuğumuz Güney Kürdistan'dan gazeteci arkadaşımız Mervan Özdemir. Mervan merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba Fehim Hocam, iyi yayınlar diliyorum.
Doğrusu e, Güney Kürdistan'da da Irak'ta da trafik çok karışık. E, Bir taraftan e, Kürdistani partiler Irak genel seçimlerine ittifak kuramadan giriyorlar. Diğer taraftan aylardır uğraşmalarına rağmen henüz bir hükümet kurulmamış. Buradan başlayalım istiyorum. Bu iki gelişme e, Kürdistan açısından, Güney Kürdistan açısından ne kadar önemlidir ve gerçekten bunun sonuçları nasıl yansıyacak halka, hem tek başına her partinin genel seçimlere girmesi hem bir hükümet konusunda henüz anlaşamamış olmaları.
E, Fehim Hocam, şöyle ürküleyici bir e, geçmişi hatırlatarak günümüze gelelim istiyorum aslında. E, bilindiği üzere bin dokuz yüz doksanlı yıllardan bu yana e, yer yer e, yasal, yer yer de facto bir şekilde e, Kürdistan, Güney Kürdistan'da Kürtler önemli bir toprak parçasında Güney Kürdistan'ın tümünü temsil etmese bile Önemli bir toprak parçasında kendi kendisini yönetebilen bir düzeyde bir statüye sahip. iki bin üç yılında Saddam Hüseyin rejimi yıkıldıktan sonra bu statü anayasal bir güvenceye kavuşturuldu ve ilk seçimler, Saddam rejimi sonrasındaki ilk seçimler iki bin beş yılında yapıldı. Şimdi sizinle bu konuyu konuşacağımızı bana ilettikten sonra biraz araştırdım Fehim Hocam. iki bin beş yılında ilkin bir geçiş hükümeti kuruluyor Irak'ta. Ee, yeni bir hükümetin kurulması açısından bir geçiş hükümeti kuruluyor. Bu hükümette e, yetmiş üç Kürt parlamenter e, Irak parlamentosunda yerini alıyor. Hemen akabinde aynı yılın, yani bu ilk geçiş hükümeti Ocak ayında e, e, kuruluyor.
Evet.
Aynı yılın sonuna doğru, yani bir yıl ara, e, aradan sonra iki bin beş yılının Aralık ayında bir parlamento seçili, seçimi gerçekleştiriliyor. iki yüz yetmiş beş sandalyesi olan Irak e, parlamentosunda elli üç Kürt parlamenter e, burada oylarla, demokratik yöntemlerle seçilerek e, parlamentoya girmeye hak kazanıyor. Ardından iki bin on yılında e, bir e, seçim gerçekleştiriliyor. Bu ilk seçimde Kürtler ittifak halinde giriyor. K D P ve e, özür dilerim Fehim Hocam.
Rica ederim.
E, iki, ilk seçime K D P ve Y N K ittifak halinde girerken ikinci seçimde iki bin on yılındaki seçimde ise K D P ve e, diğer farklı fraksiyonlar da dahil olmak üzere e, kendi başlarına kendilerinin oluşturduğu listelerle e, seçime giriyorlar ve e, istatistiklere baktığımızda parçalı duruştan dolayı Kürt oylarının, Kürt vekil sayısının düştüğüne tanıklık ediyoruz. Şimdi Kürdistan bölgesi ve Irak'taki seçim sistemi için şunu aslında biraz belirtmek gerekiyor. Bir not olarak düşmek gerekiyor Fehim, e, Fehim Hocam. E, Kürdistan bölgesindeki partilerin Irak seçimlerine kendi e, yasal e, federal e, coğrafyası içerisinde farklı listelerle girmesinde bir beis yok. Çünkü zaten e, Kürdistan bölgesinde Kürtler dışında bir fraksiyonun parlamenter e, kazanması mümkün değil. Yani hangi parlamenter kaç vekil kazanırsa sorun değil. Kürdistan bölgesine Irak seçimi
Ama özellikle ihtilaflı bölgeler, yani Kürt nüfusunun olduğu Kerkük, Hanekin, Mendelin ve benzeri, hatta Musul'da çok önemli bu ittifak.
evet. Geliyor. Çok çok önemli. Yani Kürdistan bölgesinde hangi fraksiyonun çok hangi kaç parlamenter kazandığı, kaç kürsü kazandığı önemli değil.
Doğru.
Önemli olan sizin de ifade ettiğiniz gibi Güney Kürdistan'ın topraklarının yüzde elli birine tekabül eden tartışmalı alanlarda Kürtlerin nasıl bir tutum sergileyeceği. İşte bu geçtiğimiz yıllarda iki yıl önce Kerkük'te bir seçim oldu. Mesela Kerkük uzun yıllar sonra Kürt valisi seçme e, potansiyeli taşırken Kürt partilerinin ittifak kurmamasından dolayı bu e, büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalındı ve neredeyse bir Arap ve e, yani etnik anlamda şey söylemiyorum, yani siyasal anlamda söylüyorum. Kürt halkının haklarının tanınmayacağı bir şekilde bir vali seçimi e, tehlikesiyle karşı karşıya kalınmıştı. E, nihayetinde yine farklı anlaşmalarla, yine farklı fraksiyonlara mecbur kalınarak bir Kürt valisi seçildi. Şimdi Kürdistan bölgesinde Irak seçimlerinde toplam tanınan kürsü sayısı kırk iki Fehim Hocam. Ancak bu itilaflı bölgelerde yetmiş üç kürsü var. Yani hangi itilaflı bölgelerden söz ediyoruz? Kerkük, Musul, Diyala e, e, ve e, Selahattin kentlerinde toplam kürsü sayısı yetmiş üç. Buranın nüfusunun en azından yüzde ellisinin Kürt olduğu tahmin ediliyor. Bütün bu göçertilmelere rağmen e, dolayısıyla kırk iki kürsü zaten Kürdistan bölgesinde hangi fraksiyon olursa olsun kırk iki kürsü Kürtlere ayrılmış.
Evet.
Ancak Kürdistan bölgesinin resmi statü dışında kalan Güney Kürdistan topraklarında Kürtlerin yetmiş üç kürsüden en fazla kürsüye ulaşması için yine kendi haklarını, yine işte bu tartışmalı bölgelerde Kürt halkının ana dilde, kültürel, sosyal haklarının tanınması için, ekonomik haklarının tanınması için ne kadar yüksek düzeyde kürsü kazanırsa o kadar iyi olabileceği bir...
Bunun çok yanlış olduğu belli Mervan. Bu e, Güney Kürdistan'da halk arasında bir endişeye de neden olmuyor mu? Yani partiler halkın basıncının e, halkın basıncının partiler üzerinde bir etkisi yok mu? Öyle mi değerlendirmek lazım? Bir de hükümet de kuramadılar. Yani o da ayrı bir sorun olarak duruyor.
Yani e, birazdan nur topu gibi bir e, sorundan da bahsedeceğim. Ancak bu sorun sürekli kendini tekrar ettiği için Fehim Hocam, halk arasında aslında siyasete bir ilgisizlik gelişmiş. Yani siyasi tepkisini siyasete e, e, ilgi göstermeyerek ortaya koyan bir yerde duruyor. E, duruyor. En son olarak seçimleri iki bin yirmi bir yılında yapılmıştı. iki bin yirmi bir yılında gerçekleşen Irak seçimlerinde Kürdistan bölgesinde sandığa gitme oranı yüzde otuz dokuzlarda, yüzde otuzlarda kalmıştı. Mesela öyle hatırlıyorum. Hatta bazı oynamalarla bu oranın biraz daha yükseltildiği ifade edilmişti. E, halkın bu anlamıyla iki bin beş yılından bu günümüze e, yirmi yıl geçti. Aynı hatalar tekrar tekrar ediliyorsa her seçilen ve iktidara gelen parti kendi bireysel dar çıkarları etrafında bir siyaset yürüttüğünü gözlemledikten sonra bunu bir ilgisizlikle cezalandırma yöntemini seçmiş durumda. Ancak ne yazık ki yine fatura büyük e, Faturanın büyüğü yine halka kesiliyor.
Peki.
Kürdistan bölgesinde hükümetin kurulmaması sorunu en ciddi sorunlardan biri. Niye Fehim Hocam? Güney Dünya, Orta Doğu değişiyor ancak Kürdistan bölgesindeki siyaset tarzı hala değişmiş değil. İnsanlar Kürtlerin bir ulusal birlik kurmasını beklediği bir süreçte Güney Kürdistan'da neredeyse bir yıllık bir zaman geçti, yedi sekiz ay geçti ancak iki parti bir araya gelerek bir hükümet kurulam- kurulamıyor. Bu hükümetin kurulamayışı ne demek? Kürdistan bölgesinin resmi statüsünün Bağdat merkezi hükümeti karşısında zayıflığı demektir. Bunun son örneklerinden biri az önce Nur Topu gibi bir sorun olarak tanımladım.
Evet.
Geçtiğimiz saatlerde Irak Maliye Bakanlığı bir açıklama yaptı. iki bin yirmi beş yılı için Kürdistan bölgesine gönderilecek herhangi bir bütçenin kalmadığını ifade etti. Yani biz altıncı aydayız, altı ay daha var önümüzde ve Irak Maliye Bakanlığı bizim göndere, gönderecek bir maliyemiz yok diyor, tamamlamışız diyor. Bu gerçekte böyle midir? Hayır. altı ayın daha bütçesinin Kürdistan bölgesinin memurlarının maaşlarının yatılması için gönderilmesi gerekiyor. Ancak Maliye Bakanlığı bu parçalı duruştan kendisine, e, kendisinde bir cesaret alarak Kürdistan bölgesine işte bu son A B D e, şirketleriyle yapılan petrol anlaşmasına karşı atılan bir adım elbette ki. E, ancak e, bütçe yollamayacaklarını söylediler. Kürt partilerinin hepsi bugün ortak bir açıklama yaptı. Yani ulusal bir tutum ortaya koyuyor. Tek renk, tek e, ses olarak Irak Maliye Bakanlığı'nın bu anlaşmasını reddettiklerini söylediler. Ne güzel. Peki, evet, bu da öyle.
İş maliye boyutuna gelince reddediyorlar. Zamanımız çok dar Mervan, doğrusu P K K kararının oradaki yansımalarını da konuşmak istiyorum. Ee, varsa bu konuyla ilgili bir iki sözcük söyle, ondan sonra biraz da P K K'nın kararının kongresinin yansımalarını sormak istiyorum.
E, kararın yansımalarıyla devam edelim isterseniz. Yani e,
Peki o zaman şöyle sorayım, yani Irak'taki siyasetçiler, siyasi gözlemciler, yorumcular P K K kararının ardından Irak parlamentosunun ve hükümetinin sorumlu kalmasını ve Türk askerlerinin bölgeden çıkarılmasını e, savunuyorlar ve bunu söylüyorlar. Irak e, hükümet açısından, parlamento açısından böyle bir tartışma söz konusu mu? Böyle bir yaklaşım sergileme durumu söz konusu mu?
Yani Irak zaten çok zorlu bir süreçten geçiyor Fehim Hocam. Gerçekten de kendisini üçüncü Dünya Savaşı'ndan ne kadar koruyabilirse o kadar korumaya çalışan hassas bir süreçten geçiyor. Dün Bafel Talabani'nin dikkat çekici bir açıklaması vardı. Washington'a uçtu kendisi, orada bazı görüşmeler yapmak üzere. E, uçağa binmeden önce basına bazı e, açıklamalarda bulundu ve bu yazın Irak için geçtiğimiz tüm yıllardan daha ağır geçeceğini söyleyen bir açıklama yaptı. Bu bir Realitedir. Niye böyle bir tehlike var? Bilindiği üzere ben bugün de dünya basınına baktığımda şöyle bir ayrıntıyla karşı, karşı karşıya kaldım. A B D Kongresi'nden iki, iki üye A B D Dışişleri Bakanlığı'na bir mektup gönderiyor ve mektupta şunu istiyorlar. Haşdi Şabi terör örgütü ilan edilsin. İran, İran'la yaptığı gaz e, ticareti de sonlandırılsın ve yasa dışı kabul edilsin. Şimdi bütün bu tehlikelerin ortasında duran Irak, Irak için aldığı ve her karar, atacağı her adım oldukça kritik öneme sahip. Şimdi uzun yıllardır siyasi gözlemciler Irak'a şu uyarılarda bulunmuştu. Türkiye hükümetiyle, Türk devletiyle P K K karşıtı, Kürt karşıtı bir anlaşmaya varılmaması gerektiği yönünde bazı uyarılarda bulunmuşlardı. Zira Türkiye'nin Irak'taki politikasının ilerleyen geniş zamanda e, Irak'ın siyasetine ayak bağı olacağını söylemişlerdi. Ancak Irak hükümeti, mevcut hükümet en azından e, bunu dinlemeyerek geçtiğimiz yıl e, Türkiye ile bir güvenlik anlaşması imzalamışlardı. Zaten bir yılını da tamamlamış değil. Şimdi bu güvenlik anlaşması da zaten ayrı bir konu olacağı, e, ayrı bir konu elbette ki çok içeriğine değinmeden böyle bir güvenlik anlaşmasıyla Irak, Türkiye devletinin güvenlikçi politikalarının bir e, parçası haline getirilmiş. Böylesi bir yasal e, kılıfa da büründürüldü bu tehlike ve sıyrılması da oldukça güç. Ancak Şiilerden özellikle elbet bazı uyarılar yapılıyor, bazı çağrılar yapılıyor.
Peki.
Bunun Irak'taki Şii siyasetine yansımalarının realitede bir karşılığı olup olmayacağı hala muammadır. Yani bu mevcut Türkiye'de Önder Apo öncülüğünde geliştirilen süreçle alakalı olarak belki bu tehlikeyi ortadan kaldırabilir. Irak'taki işgal tehlikesi ortadan kaldırılabilir. Ancak Irak'taki mevcut siyasi aklın Türkiye devletinin işgalci politikalarını, güvenlikçi politikalarının önüne geçebileceği e, izlenimini çok vermiyor Fehim Hocam.
Peki. Çok kısa, zamanımız gerçekten dar. Ee, önemli de bir başlık ama daha sonraki günlerde yine geniş biçimde konuşmamız gerekecek. Irak ve İran güvenlik yetkilileri Moskova'da toplanıp P K K'nin kongresini tartıştılar. Oradan sızan hiçbir bilgi yok. Var mı sizde bir bilgi bu konuyla ilgili? Yani orada tartıştıkları ne temel olarak?
Yani basına gerçekten de e, tartışmanın içeriğinin neyle sınırlandırıldığı, ne, ne konuşulduğu yönünde hiçbir bilgi e, sizin de ifade ettiğiniz gibi yok Fehim Hocam. Biz de yani kaynaklarımıza ulaşıyoruz, neler konuşuldu. Bazı tahminlerde bulunuyor elbette ki.
Örneğin Kürt sorununun çözüldüğü bir Orta Doğu'da Irak ve İran nasıl bir siyaset yürütecek? Niye bunu tartışıyorlar? Fehim Hocam, Orta Doğu'daki tüm devletler, devletler politikalarını Kürt varlığı, Kürt sorununun varlığı üzerine inşa etmiş. Az önce ifade ettik mesela Irak ve Türkiye arasında bir güvenlik anlaşması var.
Evet.
Bu Kürt sorununun varlığı üzerine inşa edilen bir ilişki biçimidir, bir yakınlaşma biçimidir, bunun yasaya dökülmüş biçimidir. Şimdi Kürt sorununu ortadan kaldırdığımızda P K K'nin silahlı mücadelesini tam anlamıyla ortadan kaldırdığı bir Orta Doğu coğrafyasında bu devletlerin nasıl bir siyaset izleyeceği de henüz netleşmiş değil. Türkiye bütün Orta Doğu ülkeleriyle, hatta dünya ülkeleriyle P K K varlığını gerekçe göstererek ilişkileniyor, siyaset geliştiriyor.
Peki.
Bütün bu devletler de siyasetini bu sorunun varlığı üzerinde şekillendiriyor Türkiye ile ilişkilerini. Bu sorun ortadan kaldırılırsa yarın öbür gün nasıl bir siyaset izleyecekleri kendileri için hala muamma ve endişe verici buluyorlar. Niye?
Peki.
Şöyle kaygıları da var. Acaba yani Türkiye E, bundan sonra bizimle nasıl ilişkilenecek, e, güvenlikçi politikalarını sürdürecek mi? Veya Kürtler işte Türkiye ile anlaşılıp anlaşıp az acaba bize karşı bir politika mı geliştirecek diye özellikle İran'ın bir kaygısının olduğunu e, hatırlatalım.
Geliştirecekler. Peki, bu detayları daha sonraki günlerde de konuşacağız elbet. Daha farklı bilgiler de yansıyacaktır mutlaka kamuoyuna. Çok teşekkürler Mervan Özdemir. Zaman ayırdın, yayınımıza katıldın. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.